Hocam hazırsan favori satranççın kim?
Çok var. Satranca başlarken bir Voltron gibi birleştirmiştim.
Voltran'ı oluşturmaya hazır olun.
E, Fischer'i çok beğeniyordum. Çünkü inanılmaz hırslı bir dünya şampiyonuydu. beş sıfır olan maçı altı sıfır yapmaya çalışıyor. İki tane beraber yapayım altı puan alayım demiyor. Şampiyon oluyor. Beraber yapayım turnuvayı bitireyim demiyor. Hep kazanmaya çalışıyor. Bu hırsı beni çok etkilemişti. Karpov konumsal anlayışı çok iyi. İnanılmaz bir anlayışı vardı. Kasparov açılış hazırlıkları ve taktik şeyi çok iyiydi. Öngörüsü. Topalov inanılmaz aktif oynayan bir satranççı. Ben çok beğenirim Topalov'u. Halen e, takip ediyorum tabii ki oyunlarını. Anand anlayış çok iyi. İnanılmaz inisiyatif aldığı zaman oynuyor. Kramnik hayran olduğum sporculardan birisi. Her ne kadar şu an kafayı yemiş olsa da maalesef hem taktik anlamda hem konumsal anlamda, stratejik anlamda muazzam bir oyuncu. Yani hepsinden birer parça var ama illa sadece bir kişi olsun dersek Fischer derdim.